Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün torbanın içerisinde köklendirdiğim yaprakları dikmeye çalışacağız. Biliyorsunuz bunları birlikte yapmıştık. Torbaya koymuştuk. Bazıları çürüdü, bazıları güzel köklendi. Şöyle hepsini boşaltalım bir kaba. Bayağı içi su dolmuş arkadaşlar. Buharlanıyor. Nasıl güzel kök salmış görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunları poşete dikeceğim. Burada biraz çürümeler var. Ama aynı zamanda köklenmeler de var. Bunları şansımıza deneyeceğiz. Harika kök salmışlar. Burada toprağım var. Burada poşetlerim var. Ee, hazırlamış olduğum, tarihlerini atmış olduğum poşetlerim var. Bunlara fazla su vermeyeceğim. Zannediyorum öbür menekşelerim benim, daha doğrusu yapraklarım e, sudan dolayı öyle oldu. Fazla suladığımı ben de farkındayım. Çok taşlı olduğu için belki o kadar su verdim. Bu kadar e, toprak yeterli. İki kaşık yeterli. Tatlı kaşığı arkadaşlar bu arada. Şöyle göstereyim. İki iki de dikebilirim. Tek de dikebilirim bunları. Bunlardan birkaç tane dikip ateşle o e, şey ip gerdim ben bu rafıma. Oraya yerleştireceğim arkadaşlar. Ateşle tutturacağım.
O kadar fazla su vermişim ki daha önce diktiklerime arkadaşlar, e, çok taşlı olduğu için onları karşılayacağını düşünerekten e, hepsi çürüdü diyebilirim. Hepsi değil, birkaç tanesini kurtarabildim. Hepsi çürüdü zannediyorum. E, onları telafi etmek için bunları yapıyorum. İnşallah tutar. Onlar da cins menekşelerim de vardı biliyorsunuz. Ama kurtaramadım. Salim Bey'den aldığım menekşeleri yapraklarından dikmiştim onu. İki kaşık şöyle göstereyim size. Arkadaşlar hemen dikmiş olduğum menekşeler bazen tutmayabiliyor. Yani iri anaç menekşelerimden bazen tutmuyor olabiliyor. Ben de onun toprakları ziyan olmasın diye buraya geri boşaltıyorum. Tabii ozmokotlar da var arada görüyorsunuz. Bu kadar zarar vermez zannediyorum. Çünkü yapraklara ozmokot koymuyorduk biliyorsunuz. İlaç koymuyoruz. Bahara kadar inşallah tutarlar. Yerlerine alırım bunları da. Çok istiyorum. Menekşelerim bayağı azaldı bu aralar. Hediye çok verdim. Tarihlerini üzerlerine attık. Bugün ayın yedisi. Artık iki ay sonra filan bir bakacağız. Ne durumda olacaklar. Üçüncü ayın yedisindeyiz arkadaşlar. Mart'ın yedisi bugün. İyi verim alacağız inşallah. Aşağıda biliyorsunuz yuvarlak kabımda, e, plastik kabımda e, o kadar çok yaprak var ki onları ne yapacağımı bilmiyorum. Onları taşa dikmeyi düşünüyorum.
Ateşte nasıl duş-, tutturduğumu göstereceğim arkadaşlar size. Burada benim büyük ataşlarım var. Böyle ipe takı-, takıyorum. Bunu da üzerinden geçiriyorum. Böyle bekleyeceğiz. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.